Covid-19 aşısı 81 ile dağıtıldı. Aşılama Kocaeli'de de başladı. İlk aşı Seka Devlet Hastanesi'nde yapıldı. İl Sağlık Müdürü Yüksel Pehlivan aşılama ile ilgili bilgi verdi. Koronavirüsle mücadelede aşılamaya başladık. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kameraların karşısına geçerek canlı yayında ilk aşıyı yaptırdı. İlk aşı Bakan Koca'ya yapıldıktan sonra bilim kurulu üyeleri de aşı yaptırdı. Sağlık Bakanı Koca aşılamanın dünyada başlamasıyla tünelin ucundaki ışık göründü dedi. Herkesin mutlaka aşı olması gerektiğinin de altını çizdi. Aşılama süreci Kocaeli'de de başladı. İlk aşı Seka Devlet Hastanesi'nde yapıldı. Seka Devlet Hastanesi'nde başlayan aşılamada ilk aşıyı yaptıran isim Seka Devlet Hastanesi Başhekimi Sadullah Kıvanç Tunç oldu.
Evet hocam, ilk aşıyı olanlardan birisiniz. Evet, evet. Siz de Kocaeli'de hastanenin başhekimi olarak. İlk görüşlerinizi alabilir miyiz? Neler hissettiniz ve vatandaşlara ne çağrınız var burada?
Öncelikle ülkemize hayırlı olsun. Dört gözle aşıyı bekliyorduk. Biz olduk. Sağlıkçı olarak bugün yarın tüm aşılama bitecek. Personel olarak, sağlık personeli olarak. Diğer vatandaşlarımıza sırası geldiğinde aşı olmalarını tavsiye ediyoruz. En yakın sağlık kuruluşunda aşılarını olsunlar. Çünkü bu durumdan kurtuluşumuzun en yakın şeyi aşı. İnşallah vatana millete hayırlı olur. Teşekkür ederim.
Peki herhangi bir acı hissettiniz mi? Yani normalin dışında?
yani Aşı, inanın hissetmedim hiçbir şey. <laughs> Hatta yaptınız mı diye de sordum. Hiç hissetmedim. Yaklaşık 15 dakika oldu. Bir sıkıntı da yok. Buradayım.
Vatandaşların hem aşıdan bir komplikasyon karşısında bir korkusu var da o yüzden sormak istedik.
Yani çok spekülasyonlar dolaşıyor. Onlara inanmasınlar. Bakanlığımıza güvensinler. Bizler olduk sağlıkçılar olarak. Onlar da sıraları geldiği zaman olsunlar.
Başhekimin ardından aşı yaptıran isim ise Sağlık Hizmetleri Başkan Yardımcısı Şeref Kasımoğlu oldu. Daha sonra Halk Sağlığı Hizmetler Başkanı Uzman Doktor Mürsel Durmaz aşı yaptırdı. Aşı sonrası açıklama yapan İl Sağlık Müdürü Yüksel Pehlivan aşılama ile ilgili bilgi verdi. 21 bin kişiyi aşılayacak kadar aşının mevcut olduğunu kaydetti.
Kesinlikle bütün sağlık personelimizin ve vatandaşlarımızın, aşı olmaya hakkı olan bütün vatandaşlarımızın aşı olmalarını şiddetle öneririm. Şimdi şöyle, Kocaeli'nde hem kamu hastaneleri hem özel hastaneler hem de aile sağlık merkezlerinde yaklaşık 796 noktada aşılama çalışmaları devam ediyor. Aşılama çalışmaları Nasıl olacak? Vatandaş bir mutlaka randevulu alması gerekecek. Çünkü bizim bütün arkadaşlarımız da zaten randevulu olarak, randevu alarak şu anda aşılama işlemini yaptırıyor. <clears throat> Önce Aşıla diye bir mobil uygulaması var Sağlık Bakanlığımızın. Randevuya göre aşının barkodu da eşleştirilerek, çünkü hangi aşının, hangi seri numaralı aşının kime yapıldığı anlık olarak belirleniyor. O şekilde aşılama yapılıyor. Aşının aşılamaya hakkımızın olup olmadığını nasıl öğrenebiliriz? Aşı yazıp TC kimlik numarası, nüfus cüzdanının seri numarasının son dört harfini 2023'e mesaj olarak gönderirsek bize aşılamaya hakkımız olup olmadığını belirleniyor. Bir diğer hususta e-Nabız'dan bakabiliriz.